Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Kingshot'a mistik imtihan geldi. Oyundaki en değerli şeylerden bir tanesi. Aşağıda çok güzel ödüllerimiz var. Aşamalar geçtikçe çok güzel ödüller veriyor. Ve aynı zamanda bunun bir mağazası var arkadaşlar. Mağazadan hangilerini almamız gerekiyor? Tek tek detaylı bir şekilde sizlere bunu anlatacağım. Bu etkinlikte 2, 3, 4, 5, 6 tane mağaramız var. Bu mağaralarda neler geçerli, ne işe yarar, bunlarda hangi asker oranlarını kullanmalıyız, hangi kahramanlarını kullanmalıyız? Detaylı bir şekilde size bunu anlatacağım. Kendi sunucunuzda sizden daha güçlü, daha çok para yatıran oyunculardan yüksek sıralarda yer alacaksınız. Detaylı bir şekilde bu videoyu izleyin ve sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşın arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle bir etkinliğimize bakalım. Etkinliğimizde bir kolezyumumuz var arkadaşlar. Burada sadece pazartesi ve salı günleri açılıyor. Bugün şu an salı. Burada sadece kahramanımız, kahraman donanımımız ve kahramanımızın özel donanımları geçerli oluyor. Yaşam ormanı çarşamba ve perşembe günleri açık oluyor. Sadece petler geçerli oluyor. Kristal mağaramız çarşamba ve perşembe yine açık oluyor. Sadece tılsımlarımız geçerli oluyor. Başka oyundaki hiçbir şey geçerli olmuyor. Bilgi noktası cuma ve cumartesi günü açılıyor. Akademi ve Savaş Akademisi'nin oradaki gelen istatistikler geçerli oluyor. Erimiş Kale cuma ve cumartesi açılıyor. Burada da sadece vali donanımlarımız geçerli oluyor. Parlayan Kule, bu da pazar günü sadece açık oluyor ve oyundaki her şey arkadaşlar geçerli oluyor. Buradaki VIP'ten tutun her şeye kadar oyunda açık olmuş oluyor. Şimdi ben size buraları okuyup geçmeyeceğim. Buraları zaten kendiniz de okursunuz. Şimdi mesela bugün Kolezyum günü var. Kolezyum gününde ve aynı zamanda bu parlayan kulede uygulayabileceğiniz taktiklerimiz var ve buralarda kullanabileceğimiz formasyonlarımız var. Size şöyle bir formasyonları yazdım. Bunları işte %50 piyade, %10 süvari, %40 okçu. Bu formasyonları pazar, pazartesi dışındaki diğer günlerde kullanabilirsiniz. Yani tılsımlarda, şef donanımlarında, araştırma günlerinde bunları kullanabilirsiniz. Ayrıca burada 40, 20, 40 da kullanabilirsiniz. Ama onun dışında pazar ve pazartesi günleri bu iki gün bu kolezyumda ve bu ortadaki parlayan kulede kullanabileceğiniz güzel bir taktik göstermeye çalışacağım. Şimdi biz burada ilerleyebildiğimiz kadar ilerledik. Toplam bir günlük 5 tane mücadele hakkımız var. Bu mücadele haklarını iki tanesini biz burada kullandık ama geçemiyoruz. Size şöyle hemen göstereyim. Genel olarak kullanabileceğiniz formasyon en güçlü kahramanlarınızı kullanırsınız. Hemen şunu 50-20-30 yapalım. Şu an için en iyi formasyon 50-20-30'dur. Burayı dizilişi düzenleyelim. 50-20-30 düzenledik. 50-20-30 düzenledik. Tamamdır. Şu an için durum bu şekilde. Konuşlandır dediğimde bakıyoruz rakibimize. Burayı kaybettik. Bunu kazandık. Bunu da kazandık.
Burayı artık maalesef geçemiyoruz. Peki burayı nasıl geçebileceğiz? Son iki deneme hakkımız var. Ben hemen size şöyle bir şey yapacağım. Geliyorum. Buradaki benim en güçlü nişancıma bakıyorum. Buradaki en güçlü nişancımın donanımları burada takılı. Hemen şurayı düzenleyip dönüş yapıyorum. Şimdi 50-20-30'u denedik, olmadı. Şimdi farklı bir şey deneyeceğiz. Arkadaşlar burada en güçlü nişancımı çıkarıyorum. Hemen yanına bir tane süvarimizi, en güçlü süvarimi koyuyorum. Bunun yanına nişancı olarak en güçlü nişancımı koymak yerine Saul'ü koyacağım. Ama öncesinde şuraları bir düzenlemem lazım. Tamamen boşalttıktan sonra size göstereceğim. Şimdi buraya en güçlü süvarimi koyuyorum. En güçlü okçumu koymuyorum arkadaşlar. Buraya bu kahramanı koyuyorum. Şimdi bunu 60-40 yapacağım. İlk intikalim böyle olacak. İkinciye geçtiğimizde ise en güçlü piyademi koyuyorum. En güçlü okçumu koyuyorum. En güçlü süvarimi koyuyorum. Burada benim en güçlü olan okçum olduğu için buranın formasyonunu da 50, 10, 40 yapıyorum. Çünkü buradaki benim en güçlü donanımlarım okçuda takılı. İlkini 60-40 yaptım. İkinciyi 50-10-40 yaptım. Üçüncüye geçtiğimizde ise en güçlü piyadem, en güçlü okçum ve en güçlü, evet, süvari olarak da bunu koyabilirim. Bunu da klasik 50-20-30 yapabiliriz. Bakalım bu şekilde neler yapabileceğiz arkadaşlar. Biraz önce 3 kere denememize rağmen burayı geçememiştik. İlki çakıldı. Burayı kazandık. Burayı kazandık. Ve burayı kazandık. Aradaki açık farkı direkt çok bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. 3 tane deneme hakkımı kullanmıştım ama geçememiştim. Şu an bu uyguladığım taktikle hızlı bir şekilde fazla fazla bölüm geçebiliyorum arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gidebilecek, nereye kadar geçebileceğim. Bunun mantığı aslında tamamen şu. Elimdeki orduyu ikiye bölmeye çalıştım. 60-40 formasyonu zaten size daha önce bir formasyon videosunda anlatmıştım. Bizden güçlü rakipleri yenmemizi sağlamıştı. Oradaki 60-40'ı hemen uyguladım. 60-40'ta elimdeki nişancının donanımlarını koymama gerek yok. Çünkü zaten okçu göndermediğim için oradaki okçu donanımlarım herhangi bir işe yaramayacak. Onun yerine oraya bir tane düşük seviyelerdeki bir okçumu koyuyorum ama yetenekleri iyi olan ve o savaşı bufflayıp güçlendirecek bir tane okçumu koyuyorum. Ve oradaki okçuyu da çıkarıp ikinci intikale koyup ikinci intikale daha güçlü bir okçu formasyonu yapıyorum. 50-10-40, 40-10-50 gibi. Oyunda eğer bu tarz şeyler yaparsanız sizi çok daha ileri seviyelere taşır arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz gibi ikinci birliğim onun birliğini çok rahat bir şekilde yendi diyebilirim. Çünkü oradaki okçum ve oranın formasyonları iyi. Bir sürü bölüm geçtim ve hala da geçmeye devam ediyorum. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz bu sistemle ve bu taktikle. Bir yerden sonra artık takılacağız ama orada da farklı yeni taktiklerimizi deneyeceğiz. Burası bittikten sonra size mağazada detaylı olarak önem sırasına göre neleri almanız gerekiyor, asla kaçırmamanız gereken malzemeler neler, onları anlatacağım. Umarım bu video kafanızı karıştırmaz ama dediğim gibi bu videoyu sunucunuzdaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Videoları çok izleniyor, 10.000 izleniyor ama izleyen 8.000 kişi maalesef kanalıma abone değil. Eğer sadece bir abone ol tuşuna basarsanız bana destek olmuş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada garip bir şekilde hala devam ediyor. Aradaki farka bakarsanız 440 milyona 493, 50 milyon kadar bir fark var ve hala rahat bir şekilde 60-40'la kazanmaya devam ediyorum. Ben o 60-40 videosunu kanala attığım zaman bazı oyuncular, hatta bazı yabancı YouTuber'lar o videomun altına yorum attılar. Bu videodaki 60-40 oranı, formasyonu bir işe yaramaz. Çünkü Gen 5'ten Gen 6'dan sonra işe yarıyor ve yeni has altın seviyelerinde işe yaradığını söylediler. Ama ben onlara yorum yapıp tartışmak istemedim. Çünkü bunun işe yaradığını biliyordum. Daha öncesinde denediğim bir şeydi. Siz de görüyorsunuz. Eğer işe yaramasaydı zaten burada da işe yaramazdı. Savaş mekaniği birebir aynı ve basit. Umarım o arkadaşlar da bu videoyu izlerler ve onlar da kendi mistik kehanet şeylerinde bu bölümlerde hızlıca yüksek sıralarda yer alırlar. Hala kazanmaya devam ediyoruz. Bu kısımları izleyelim mi? Biraz hızlandırayım mı? Bakalım, rahat geçiyoruz. Şu anda 44.9'dayız. Gittiği yere kadar ben götüreceğim. Takıldığımız yeri size göstereceğim. Arkadaşlar inanılmaz bir şey olmaya devam ediyor. 44.10'dan başladım. 15 dakikadır oynuyorum. 46.7'ye kadar geldim ve hala kazanmaya devam ediyoruz. Resmen hileli formasyon gibi bir şey oldu ve artık kaybettik. Burada tekrar deniyorum. Artık güç farkları inanılmaz açılmaya başladı. Tekrar deneyelim. Son hakkımız zaten. Muhtemelen burayı artık kaybedeceğiz ve hakkımız da bitmiş olacak. İşe yaradığını hepiniz gördünüz arkadaşlar. Umarım sizin de işinize yarar. 46.6'ya kadar getirebildik. İnanılmaz bir şekilde bölümleri hızlı hızlı geçtik. Liderlik tablosuna baktığımızda komşu krallıklarda bu arkadaşımız 402'ye kadar gelebilmiş. Biz 456'dayız. Bu birinci sıradaki arkadaşımız muhtemelen bizim 2-3 katımız kadar fazla para yatırmıştır arkadaşlar. Sıralama değiştiğinde onlar da burayı muhtemelen gördüklerinde bayağı şaşıracaklar diye tahmin ediyorum.
Çünkü biz onlar kadar güçlü bir oyuncu değiliz maalesef şu an için. Ama uyguladığımız taktikle sıralamayı görüyorsunuz. Buraya geldiğimizde 594'lere kadar gelmişler ama bu dünya sıralaması, onlardaki kahramanlar çok daha yüksek kahramanlar ve kahraman donanımları çok daha ileride. Ama bizim hedefimiz burada sıralamaya girebilmek. Şu an burada da gördüğünüz gibi 42.10'a kadar gelebilmiş. Biz 46.6'dayız. Sıralama güncellendiğinde tekrardan buraya da bakarız zaten. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ama özür dilerim, pardon, mağazayı anlatmadım. Mağazada almamız gereken ilk şey buradaki mitril arkadaşlar. Mitril yoksa en önemli ikinci şey buradaki geliştirme TP'si bileşeni. Üçüncü olarak buradaki genel mitik kahraman parçaları. Dördüncü olarak buradaki uğurlu kahraman donanımı. Sonrasında bunları da alabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Burada bu kadar param kaldı, kristalim kaldı. Bunları bekleteceğim. 5 gün sonra yenilendiğinde tekrardan bunları bu sırayla alacağım. Önceliğimiz bu. Sonra bu. Sonra bu. En son da bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım video öğretici olmuştur. Umarım video işinize yarar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.